Sayın seyirciler, şimdi yayınımızın bu bölümünde gece hattında gazeteci yazar Cihan Saraç bizlerle olacak. Sayın Saraç, iyi geceler. Gece hattına hoş geldiniz efendim.
Hayırlı akşamlar, hayırlı geceler olsun inşallah.
Çok teşekkürler. Şimdi bugün o flash gelişmeyle başlayalım dilerseniz. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda Can Atalay görüşmesi, Hatay Milletvekili Atalay hakkında Yargıtay kararı ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda okundu. Böylelikle Can Atalay'ın milletvekilliği de düştü. Bu kararı nasıl değerlendiriyorsunuz Sayın Saraç öncelikle?
Şimdi tabii ki Can Atalay konusu baktığımız zaman Hatay milletvekili kendisi. Meclise zaten seçilmeden önce bu konu yargı sürecine taşınmıştı.
Evet.
Yargı sürecindeki taşınmış olan süreç tabii ki milletvekili olduktan sonra da büyük Türkiye'nin gündemine oturdu. Yani şu şekilde Yargıtay'ın vermiş olduğu kararla kendisi için ve Anayasa Mahkemesi'nin vermiş olduğu karar tabii ki burada kamuoyunu çok ilgilendirdi ve gündem yarattı. Aslında biz hukukçu değiliz. Tabii ki bir gazeteci yazı olarak bunu düşüncelerimizi, fikirlerimizi beyan ediyoruz. Yani bunları konu aslında hukukçuların konuşması gereken bir konu.
Hı hı.
Ama Türkiye'de de bir ilk yaşanma, ilklerden bir tanesi gene bu.
Doğru.
Milletvekili hakkında verilen kararı Anayasa Mahkemesi itiraz ediyor. Yani iki tane yargı üst mahkemesi, bir tanesi Yargıtay, bir tanesi insan hakları anayasayla alakalı kişilere öz kişilik hakları alakalı bir mahkeme konuya itiraz ediyor. Buna itirazden tabii ki Yargıtay bildiğimiz kadarıyla, bizim bildiğimiz kadarıyla Yargıtay hukukun son noktası. Yani kişi hakkında verilen hüküm ve buradaki verilen hüküm esnasında Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne intikal ettiriliyor. Ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden de bu olay tabii ki bugün itibariyle de milletvekili düşürüyor. Fakat Serkan Bey, burada benim dikkatimi çekeceği bir husus var.
Hı.
Husus da şu. Burada tabii ki Türkiye Büyük Millet Meclisi bizim meclisimiz, buradaki halkın temsil edilen bir yer. Fakat Anayasa Mahkemesi, Anayasa kitapçığı, avukat milletvekili, CHP milletvekili Aysun Hanım tarafından fırlatılıyor.
Evet.
Şimdi Aysun Hanım'ın buradaki anayasa kitapçılığını, araştırma yaptım kendisiyle ilgili. İlginç bir konuya denk geldim. Şöyle bir şey aydınlatmak isteyeyim.
Lütfen.
Bu kitapçığı fırlattığında meclise kendisi bir avukat. Yani avukat olan bir kişinin kalkıp da bu şekilde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu olayı yapmış olması aslında Can Atalay olayının akabinde bir farklılık noktası da taşıyor. Ve daha da öteye gidecek olursak bu milletvekili, bayan milletvekili, avukat CHP milletvekili, milletvekili olmazken 31 Temmuz'dan önce Köln'de yapılan bir konuşmada PKK'da olsa kim olursa olsun haklarını savunuruz diye bir kelime kullanıyor. Yani PKK dahi olsa kim olursa olsun haklarını savunuruz ve söylemlerini tutan bir videosu var bu bayanın. Şimdi ben soruyorum, aslında Türkiye Büyük Millet Meclisi de bu karara istinaden bu bayanın iç tüzük olarak tabii ki bunu Meclis Başkanlığı ve Meclis Başkan Vekili biliyorsun Meclis Başkanı yurt dışında. Meclis Başkan Vekili var. Bozdağ, Meclis Başkan Vekili geldikten, Meclis Başkanı geldikten sonra bu konuyla ilgili tabii ki iç tüzükte bir eğer suç işlenen bir istinat varsa bunu yapacaktır. Ama ve lakin bu milletvekili nasıl milletvekili olmuş ki Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında daha önceki konuşmasında olmazken PKK dahi hakkını savunuruz diyen bir vekil bu bayan. Yani burada dikkati çekilmesi husus aslında bu da çok önemli. Can Atalay olayı zaten başlı başına bir problem. Yani Anayasa Mahkemesi tabii ki içtihatı buna ne karar verecek, nasıl tepki verecek, bu ayrı bir şey. Ama şahıslar bildiğimiz kadarıyla bizler mahkemeye gidiyoruz. Mahkemenin bir üst mahkemesi olarak da Yargıtay'a başvuruyoruz. Ve Yargıtay da bu kararla ilgili onanması ve onanmaması noktasında karar veriyor. Anayasa Mahkemesi'nin kişilik hakları ve kişilikle ilgilendiren sorunlar ve problemlerle alakalı bizim bildiğimiz ölçü. Gene söylüyorum, biz bir hukukçu değiliz. Burada yorum yapıyoruz. Ama Anayasa Mahkemesi'nin de Yargıtay'la içtihat yapmış olması ve burada bir ters tezat düşmüş olması Türk yargısının da nereye geldiği noktasında bir aslında bize bir ölçü bildiriyor.
Evet.
Ama gene dönecek olursam CHP milletvekili, bayan milletvekilinin kalkıp da PKK dahi haklarını savunuruz demesi ve bu insanın da şu an Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde CHP'den ve avukat olarak milletvekili olması Türkiye kamuoyunun takdirlerine bırakıyor.
Peki.